Merhaba dostlar, selamun aleyküm. Kur'an-ı Kerim'de ve sahabe döneminde peygamber algısı yatay ve insan insana bir ilişki iken sonrakiler bunu dikey ilişki haline getirdiler. Sahabe peygamberimizin Allah'tan aldığı vahiy bilgileri ile peygamberimizin kendi görüşlerini ayırt ederek peygamberimize bu söylediğin vahiy midir yoksa kendi görüşün müdür diye soruyor ve vahiy ise itaat ediyor, kendi görüşü ise alternatif fikirler sunuyorlardı. Yine Kur'an-ı Kerim'de önceki peygamberlerin ve peygamberimizin bazı hatalarından bahsederek onun beşeri yönleri vurgulanıyor. Peygamberimiz Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptıkları gibi beni batıl ve aşırı surette methettikleri şekilde övmeyin. Ben ancak Allah'ın kuluyum. Bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin demiştir. Maalesef Hazreti İsa'nın başına gelen sonradan Peygamberimizin de başına geldi. Onu aşırı abartarak, kutsallaştırarak onun da dikey ilişki içerisine girildi. Adeta melekleştirildi. Örnek alınamaz bir konuma yükseltildi. Halbuki yatay ilişki içerisinde olabilirsek onu daha iyi anlayabilir ve örnek alabiliriz.